Herkese selamünaleyküm, merhabalar. Bugün yine 10 numara bir idman atacağım. Kardeşim nereye kaydın ya? Yavrum titreme. Dur. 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 Her videoda şununla mücadele ediyorum ya. Şimdi bir yemek şekli yaptım. Yemeği yedik kardeşim. Akabinde 2 adet muz ile protein desteği alacağım. Protein desteği. Şöyle şu lif mi diyorlar, ne diyorlar şunlara? Bayılırım. Yani severim, bir tadı yok ama severim yani. Herhalde bir faydası vardır. Muzu yiyeceğim. Az önce yemeği yedim, orayı çekmedim. Saat 8'e geliyor. Yani iftardan sonrası. Biceps. Bazılarının deyimiyle biceps. Benim deyimimle ön kol. Benim bir antrenman programım yok. Kafama göre çalışırım. Her zaman böyle çalışırım. Bir şey yapıyorsam kafama göre yaparım. Bir program yapmam. Bunun sebebi de <clears throat> benim programım bu şekilde. Yani istediğim gibi yaparım ve iyi yaparım. Muzun uç kısmını pek sevmiyorum. Kameranın açısını ayarlayamadım. Ters duruyor o yüzden. Aslında sağ kolla yaptım. Atıyorum biceps çalışıyorum. Sağ kolla yapıyorsam sol kolmuş gibi görünüyor. Yani çok da değil ama yani Kardeşim videoya başlarken yanlışlıkla ya şunu şöyle şuraya koyayım da daha böyle havalar konuşayım ya, bir dakika. Geç şöyle koçum. Işık tam böyle alnımın çatına vuruyor ama. Az önce ben ya oğlum dur kayma titreme. Az önce biceps dedim ama kardeşim yanlış bilgi. <laughs> Triceps çalışacağım. Arka kol. Ama önden bir el omuz atarım. Omuz attıktan sonra birkaç el arka kol triceps basarım kardeşim. Ondan sonra bam bam bam. Şimdi şurada bir ufaktan bir omuz idmanı atayım kardeşim şöyle bir. Öyle. Ah lan göbeğimiz açılıyor be. Hiç öyle havalı değiliz yani. Şunu da şöyle sıkayım da kardeşim. Donumuz düşmesin. Göbeğim açılıyor lan, ben tam net bakamıyorum kameraya. Tak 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 pancar motoru gibi. Tak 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 pancar motoru gibi kardeşim. Ah. İki set daha bundan yaparım moruk.
Bu ara kendimi yorgun hissediyorum ama. Cikse. Öbür türlü kamera böyle aşağıda olduğu zaman daha böyle şey gözüküyorsun. Daha böyle baba yiğit gözüküyorsun da. Bu kablo burada ezilecek ya. Al şunu. Neden bu kazağı tercih ettim? Neden bu kazağı tercih ettiğimi söylüyorum. Bu kazağı spor yaparken seviyorum. Garip bir hissiyat veriyor bana. Yani bu kazak hani mesela body yapar abiler, ablalar böyle bir işte atlet falan işte giyiyorlar böyle. Hani onlar böyle bir, hani böyle bir onların şeyi o, anladım yani. Ya da böyle bir şapkalı uzun kollu bir şey giyiyorlar. Kapşonlu. Onlarınki o. Benimki de bu kazak. Benim bu çizgili kazağım kardeşim. <laughs> Benim spor kombinim bu genelde. Yani benim de var siyah kapşonlu ama genelde bu. Yani çizgili kazağımı severim. Şuradan fıstığımızı alalım. Fıstık. Bir avuç. Her zaman spordan sonra gömerim. Protein shake'in ardından yapıştır. Burada zaten son bir avuç kalmış. Ama yarın parçalarım kardeşim. Supplement, supplement. Moruk. Şuradan iki öllü çek. Lan karıştırdım. Shaker içinde kaybolmuş. Shaker içinde kaybolmuş. Vallahi. Yalnız bu nasıl bir şeydir ya? Aa, fullemişim ya resmen. Hop. Lan galiba çok koydum ya. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz kardeşim.
Allah kardeşim. Moruk, su soğuk olmayınca tadı daha da bir... Hemen bir fıstık. Dostlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Eyvallah.